Merhaba, ben Doktor Mehmet Levent Deniz, beyin sinir ve omurga cerrahisi uzmanıyım. Şimdi sizlere halk arasında bel kireçlenmesi olarak bilinen faset sendromunda uyguladığım medial dal denervasyonu tedavisinden bahsedeceğim. Toplumda bel kireçlenmesi olarak bilinen faset sendromunda uygulanan medial dal denervasyonu görüntüleme yöntemleri altında ve lokal anestezi ile uygulamaktayız. Fluoroskopi rehberliğinde medial dallara ulaşılır. Medial dal, faset eklemlerden kaynaklanan ağrıyı ileten, ağrıyı hissetmemizi sağlayan sinirdir. Daha sonra radyofrekans elektrotları gönderilir. Bu elektrotların bağlı olduğu bilgisayar kontrollü bir cihaz yardımıyla bu sinirlere kontrollü bir ısı uygulanır. Amaç bu sinirlerin sinir iletimini, dolayısıyla ağrı iletimini kesmektir. İşlem süresi ortalama yirmi beş ila otuz dakikadır. Hastalar işlem sonrası yaklaşık otuz dakikalık bir gözlemden sonra taburcu edilmektedir. Hepinize ağrısız ve mutlu günler diliyorum. Sağlıkla kalın.